10 Madde kanalına hoş geldiniz. Bugün 10 maddede Erdal Acar'ı tanıtacağım. 1965 yılında doğmuştur. İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Babası iş adamı, annesi ev hanımıdır. Hikmet ve Funda adlarında iki kardeşi vardır. Müteahhitlik yapan Erdal Acar aslen Artvinlidir. 1983 yılından beri Acarlar Şirket Topluluğu Yönetim Kurulu üyeliği yapmaktadır. Süleyman Seba döneminde Beşiktaş Spor Kulübü'nde yöneticilik yapmıştır. Bugüne kadar 3 kez evlilik yapmıştır. Evli olmadığı dönemde ise Demet Şener, Deniz Akkaya, Seda Sayan ve Ayşe Hatun Önal gibi isimlerle anılmıştır. Akrep burcudur.